Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Atongm Sports Watch Ultra'yı inceleyeceğiz. Ben daha önceden birçok akıllı saat modeli kullandım ve bunları sizlerle birlikte inceledik. Bu incelemelerim bayağı ilgi görüyordu ve yorumlara da yazıyordunuz. Eski videolarıma bile çok fazla yorum geliyordu. Atongm bana diğer ürünlerini de gönderdi incelemem için. Ben bunların da videolarını çektim. Hepsinin linklerini açıklamaya bırakıyorum. Kulaklık, mikrofon gibi ürünler de vardı. Eğer ihtiyacınız varsa bir göz atmanızı tavsiye ederim. Atong'un Sports Ultra modeli Apple Watch Ultra'nın benzeri model. Tabii ki benzeri derken fiyat olarak değil, özellik olarak da değil. Fakat bildiğiniz üzere piyasada çok fazla Apple benzeri ürünler çıkmaya başladı. Gerçekten bu piyasa çok açtı kendini. Birçok marka artık Apple Watch Ultra'nın çakmasını çıkarmaya başladı. Aslında Apple'ın eski modellerinde bu kadar fazla değildi. Fakat Apple Watch Ultra ile bu modeller artmaya başladı. Benim de ilgimi çekiyordu açıkçası. Ben de bir tane almak istiyordum. Bu da aslında kulaklık videosunda bahsettiğim gibi Facebook gruplarında satılanlardan vesaire almak istemedim. Bu saate replika çakma demek doğru olmaz. Çünkü Atong'un kendi markası kutunun her yerinde basılı, Atong'un çıkarmış olduğu bir saat bu. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden bir kutusunu açalım. Ben bu kutuyu daha önceden açtım ve bunu yaklaşık 2 aydır kullanıyorum ben bu saati. Sizlere kullanım deneyimlerimden bahsedeceğim. Ben bu ürünlerin kutu açılışını da Instagram'da Reels olarak yayınladım. Beni Instagram'dan takip ederek gelen ürünleri ilk siz görebilirsiniz. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Kutu içeriğinden şöyle bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor ve bu kullanım kılavuzumuz Türkçe. Türkçe olması gerçekten güzel. Bunu kesinlikle okumanızı bir tavsiye ederim. İçinden bir adet şöyle bez kordonumuz çıkıyor. Bir tane de plastik kordonumuz çıkıyor. Şu şekilde bakın. Ve içinden iki tane şöyle gördüğünüz gibi birisi saatin üzerinde takılı ekran koruyucu çıkıyor. Şu şekilde. Bu saatin fiyatı şu anda 1000 TL civarlarında değişiyor. 1000 TL'lik bir saate göre hem özellikleri hem de kutu içeriği açısından ben beğendim. Çünkü içinden iki tane kordon çıkması ince düşünülmüş bir şey.
İçinden bir tane de şarj aleti çıkıyor. Ben onu söylemeyi unutmuşum. Şöyle şarj aletini ben kablosuz bir şarj cihazım vardı. Onun içine bağladım ve bu sayede saatimizi bu şekilde buraya koyduğum zaman kablosuz şarj edebiliyorum. Yine aynı şekilde Atong'un kulaklığını da buraya koyduğum zaman şarj oluyor. Kablosuz bir şarj üniteniz varsa bu şekilde siz de kablosuz şarj edebilirsiniz.
Hemen kutunun diğer yarısında da şöyle saatimiz çıkıyor ve saatimizde bir tane Hello yazılı poşette takılı. Şöyle bakın, hemen bir çıkartmak istiyorum. Çıkarttım. Tabii ki dediğim gibi ben bu saati kullandım ve sizlerle şimdi tekrar kutusunu açıyorum. Yaklaşık 2 aydır bende bu saat. Ben günlük hayatımda akıllı saatlere aktif kullanan birisiyim. Daha önceden Xiaomi'nin ürünlerini kullanıyordum ve gayet memnundum. Fakat artık yetersiz gelmeye başlamıştı. Yeni bir saat almayı düşünüyordum ve Atongm da sağ olsun bu ürünü bana gönderdi.
Şöyle iki adet kordonumuz çıkıyor demiştim. Bu kordonların hangisini kullandım derseniz ben ikisini de kullandım. Hangisinden memnun kaldım derseniz de ben bu turuncudan memnun kaldım. Çünkü tasarımı farklı, normal gündelik saatlere göre biraz farklı gördüğünüz gibi. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Fakat bunu kullanırken şöyle açıkçası kötü bir özelliğini gördüm ben. Bakın şu şekilde geçirmeli takılıyor. Fakat çok basit. Yani çok rahat geçiyor. Şöyle bir kilit sistemi var. Şöyle getirdiğiniz zaman tık diyor. Ama kilit sistemi doğru çalışmıyor. Tabii ki bu saat kolunuzdan çıkıyor mu? Hayır, kolunuzdan çıkmıyor. Fakat bazen böyle bu şekilde kalabiliyor. Bu yüzden bundan biraz memnun kalmadım ama kullanımı hiçbir şekilde etkilemiyor. Ben gündelik hayatımda bunu kullanıyorum. Siyahta öyle bir sorun yok. Siyah çok zor geçiyor. Çok sıkı bir şekilde. Şu şekilde bakın. Siyah gayet zor geçiyor. Ben de şimdilik turuncuyu kullanacağım. Şöyle hemen bir turuncu saatimi takmak istiyorum. Hangi tarafı hangi tarafına gelecek onu kontrol edeyim bir diyeceğim ama her seferinde yanlış takıyorum zaten ben. Bu şekilde yanlış takabiliyorsunuz. Deneyerek takmayı görebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, uzun tarafı bu şekilde aşağı gelecek. Şu kısa tarafı da yukarı gelecek şekilde taktığınız zaman doğru takmış oluyorsunuz. İsterseniz bir yakın plana geçelim ve artık saatimizi incelemeye başlayalım. Evet, saat tasarımını ve arayüzünü daha rahat görmeniz açısından yakın plana geçtim ve şu anda saatimizin arayüzünü ve tasarımını görmektesiniz. Ben şu anda bir akıllı saat yok, normal bir saat var. Bunu hemen çıkartıp Atongm saatimi takmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yapısı gayet rahat, bez. Fakat bunun da şöyle bir dezavantajı var. Kullandığınız zaman bu şekilde gördüğünüz gibi rengi biraz soluyor ve kirlenmeler oluyor. Fakat bu da artık yıkanır mı yıkanmaz mı bilmiyorum. Ama bu şekilde kirleniyor. İlk geldiğinde daha canlı oluyor. Şöyle hemen bir takmak istiyorum ben saati koluma. Sizin de görmenizi istiyorum. Şu şekilde geçirmeli bir yapısı var. Ve şu an saat kolumda gayet rahat duruyor. Az önce bahsettiğim olay da şuydu. Gördüğünüz gibi çok rahat çıkabiliyor. Ama herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Şu şekilde kilitlerinizi yaptığınız zaman hiçbir sorun teşkil etmiyor. Kolda bu şekilde duruyor. Ayrıca şu özelliğini de görmüş oldunuz. Bu şekilde kolunuzu çevirdiğinizde çoğu akıllı saatte olduğu gibi bu saatin de ekranı yanıyor. Fakat bunda Always on Display modu yok. Yani sürekli yanıp kalmıyor. Saatimizin tasarımına baktığımızda Apple Watch Ultra ile birebir olduğunu söyleyebilirim. Uzaktan bakıldığında ayırt edilemez olduğunu da söyleyebilirim. Fakat ekranlarını açıp yan yana koyduğumuzda tabii ki fark edilebilir olacağını söylerim. Ama şunu da söylemek istiyorum. Üzerindeki ekran koruyucunun ekran kalitesini biraz düşürdüğünü söyleyebilirim. Ekran koruyucuyu takmadan önce ekran daha canlı ve parlaktı. Fakat ekran koruyucu da çizilmemesi açısından önemli. İçinden iki tane çıkıyor. Sizin de takmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde yanında bir tane menü tuşumuz ve açma kapama tuşumuz var. Hemen altında bastığımızda bir kısa yol tuşumuz var. Bu kısa yolu atayabiliyoruz. Yine bir tane hem kısa yol hem de acil durum tuşu diyebilirim. Ve yanında bir tane hoparlörümüz.
Ve mikrofonumuz bulunmakta. Bu saat üzerinden konuşmaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Birazdan onu da deneyeceğiz zaten. Dokunmatiği de gayet akıcı ve rahat olduğunu söyleyebilirim. Üste kaydırdığınızda bir Android'deki gibi ana bildirim çubuğu geliyor. Buradan çeşitli özellikleri görebiliyorsunuz. Şarjı görebiliyorsunuz. Tarihi görebiliyorsunuz. Telefon bağlı mı bağlı değil mi onu görebiliyorsunuz. Yine buradan uygulama arayüzünü, menü arayüzünü seçebiliyorsunuz. Şu anda menü arayüzümüz bakın bu şekilde. Hemen yukarıdan az önceki bahsettiğim yerden tıkladığınızda burada stiller var. Bayağı da bir stil mevcut. Örnek veriyorum, Apple Watch'larda bulunan stil 2 ise şöyle tıkladığım zaman bakın Apple Watch'lardaki gibi menü ayarını görebiliyorsunuz. Fakat ben daha rahat olduğu için stil 1'i kullanıyorum. Bu stil 1 sayesinde daha rahat ve kullanışlı. Sola kaydırdığınız zaman bir bilgi merkezi bulunmakta. Buradan çeşitli verilere ulaşabiliyorsunuz. Müzik, saat arayüzü, kalp atışı gibi özelliklere ulaşabiliyorsunuz. Bu saat üzerinde oksijen ölçümü, kalp atışı ölçümü gibi özellikler de bulunmakta. Onlara da şöyle sağ taraftan erişebiliyorsunuz. Bakın kalp atış hızını ölçebiliyor, kandaki oksijeni ölçebiliyor ve medyaya bağlanabiliyor bu şekilde. Yine hava durumunu da gösteriyor. İsterseniz bir saatimizi telefonumuza bağlayalım. Telefona bağlamak için yapmanız gereken VFit uygulamasını indirmek, saatimizin uygulaması. Şunu da söylemek istiyorum. Yine Apple'larda da Apple ve Android'le de uyumlu. Ben şu anda Android'e bağlayacağım. VFit'i indirdiğimiz zaman bakın karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. İsterseniz kayıt olup açabilirsiniz ya da doğrudan girebilirsiniz. Kayıt olmanızı tavsiye ederim verilerinizin korunması açısından cihaz değiştirdiğinizde. Burada bize çeşitli bilgiler soruyor. Hemen bilgilerimi hızlıca bir doldurmak istiyorum ben. Şöyle bilgilerimi doldurdum ve şu anda saatim arayüzü açıldı. Hemen buradan cihaz butonuna tıkladığımda saat ekle diyorum ve şu anda bakın hızlı bir şekilde saati buldu. Hemen onaylıyorum buradan. Saatime de birazdan bildirim gelecek ve geldi bildirim. Tamam dedim. Hatta direkt çalıştı. Şu şekilde bildirim gelmeye başladı. Benim daha önceden bağlı olduğu için hemen bağlanmış olabilir. Sizde bağlanmazsa saate bir bildirim gelecektir. Onu onaylamanız gerekiyor. Buradaki izinleri bence hemen vermeyin Android kullanıyorsanız. Kullandıkça zaten izin soracak size. O şekilde izinleri vermenizi tavsiye ederim. Çünkü diğer türlü çok saçma sapan bildirimler geliyor. Örnek veriyorum, bir arama geldiği zaman bildirim susmuyor. Telefonla konuştuğunuz sürece telefon titriyor eğer buradaki izinleri verirseniz. O yüzden bu izinleri istedikçe verin. Uygulama arayüzüne bakacak olursak da özel saat arayüzümüz var. Buradan da saat arayüzlerini değiştirebiliyoruz. Çok fazla saat arayüzü bulunmakta. Şu anda yüklenmedi ama bayağı bir arayüzü var. Saat arayüzünde buradan bakın şöyle aşağı yukarı yaparak değiştirebiliyorum. Yine bunu da şu yukarıdan şuna bastığınız zaman saat arayüzünü, kadranı kilitleyebiliyorsunuz. Şu anda mesela ben bu kadranı da kilitledim. Aşağı yukarı yaptığımda ekran Kilitli diyor ve izin vermiyor. Bunu açtığınız zaman tekrardan saat kadranını şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Birçok arayüz mevcut. İsterseniz buradan da arayüzleri indirebilirsiniz. Yine düzenle dediğiniz zaman da buradan galeriden istediğiniz bir fotoğrafı seçip saat arayüzünüze bunu koyabilirsiniz. Yine buradan da bize izin verdiği özellikleri şu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen devam edelim. Yine alt tarafta gelen çağrı izni var. Gelen aramalarda size bildirim veriyor ve saat üzerinden konuşabiliyorsunuz. Yine uygulama bildirimlerimiz var. Bakın uygulama bildirimlerinde de burada hangi uygulamalardan bildirim gelmesini istiyorsanız buradan onlara onay verebilirsiniz. Buradan da alarm ekleyebiliyorsunuz. Ben bataryasından da gayet memnunum. 4-5 gün beni idare ediyor. Ben ayrıca aktif kullanan birisiyim. Sporda vesaire de kullanıyorum. Spor aktivitelerini birazdan onlara da geleceğiz zaten. Bunu açtığınız zaman dediğim gibi batarya ömrünü kısaltabilir. Bu özellikleri kapattığınız zaman yaklaşık olarak 1-1,5 hafta çok rahat bir şekilde saat olarak kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde spor hedefi hatırlatma menümüz var. Alt tarafa indiğim zaman müzik kontrolü var. Buradan da şu şekilde bakın az önce bakmıştık medya olayına. Şöyle geldim bakın medya. Buradan hangi uygulamayı kontrol etmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben Spotify kullanıyorum. Spotify'ı seçtiğim zaman buradan saatten değiştirebiliyorum, durdurabiliyorum gibi özellikler mevcut. Ayrıca saatten de müzik dinleyebiliyorsunuz bağlı olduğu zaman. Yine su içme uyarısı, acil durumlarda iletişim var. Burada da acil durumlarda hangi numaraya erişmek istediğinizi size soruyor. Bu numarayı da girerseniz acil durumlarda o numarayı saatte gösterecektir. Saat üzerindeki rehberden 100 kişiyi görüntüleyip direkt saat üzerinden aramalar yapabiliyorsunuz. Cüzdan var fakat buradaki cüzdan uygulamaları Türkiye'de henüz kullanılmıyor. İşte Google Pay, Alipay olsun. Bunlar Türkiye'de kullanılmadığı için cüzdan uygulaması aktif değil. Rahatsız etme modunu açtığınız zaman bildirimler gelmiyor. Fakat şunda şöyle bir rahatsız olduğum bir özellik var. Mesela benim kullandığım Xiaomi saatlerde telefon ekranı açıkken bildirim gelmesin diye bir özellik vardı. Bunda o yok. Yani siz telefon ekranı açıkken de bildirim geldiği zaman saate her türlü bildirim geliyor. Ben sadece ekran kapalı olduğu zaman bildirim gelmesini istiyorum. Böyle bir özellik yok. Bu da eksi bir yön diyebilirim. Yine fotoğraf çekme modu var. Fotoğraf çekmek için de bakın kamerayı açıyor ve şu anda buradan bastığım zaman sallayın veya tıklayın diyor. Şöyle tıkladım bakın fotoğraf çekiyor. Bu da kullanışlı bir özellik. Selfie çekerken vesaire uzaktan fotoğraflar çekerken kullanabilirsiniz. İşinize yarayacaktır. Yine şöyle bir ana ekrana baktığımız zaman bizlere verilerimizi sağlıyor. Günlük kaç adım attık, ne kadar mesafe yürüdük vesaire diye sağlıyor. Bakın burada benim egzersizlerim mevcut. Burada daha önceden yaptığım egzersizlerim. İşte burada bu verilere ulaşabiliyorsunuz. Şöyle ağırlık kaldırma egzersizi yapmışım. Burada tüm verileri de bu şekilde sağlıyor bizlere. İşte 1,5 saat yapmışım. Ortalama hızı bize göstermiş. Fakat dikkatimi çeken bir özellik de çok fazla spor var. İşte bisiklet, kapalı bisiklet, koşu, bunlar zaten klasik sporlar. Ama alta indiğiniz zaman yoga, badminton, basketbol, ip atlama, futbol, tırmanma, masa tenisi, bowling, dans etme gibi hula hop diye bir spor da eklemiş. Yani çok zengin bir spor içeriği var. Ben bunun neden bu kadar fazla olduğunu anlamadım. Hepsi sağlıklı çalışıyor mudur bilmiyorum. Tabii ki hepsini denemedim. Ben dediğim gibi genellikle ağırlık kaldırma, yürüyüş, koşuyu kullanıyorum. Şöyle bakın, vücut eğitimi, eskrim bile var yani çok fazla. Şöyle aşağı ineyim, neredeyse 50-100 tane spor çeşidi bulunmakta. Yamaç paraşütü bile var yani gördüğünüz gibi. Yamaç paraşütü bile bu saatle <laughs> yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle devam edelim. Buradaki verileri de görebiliyorsunuz. Hemen alta indiğim zaman da kalp atış hızını yine verisini görüyorsunuz. Uyku takibi edebiliyor. Uyku takibini de buradan inceleyebiliyorsunuz. Kan basıncını yine buradan görüyorsunuz. Kandaki oksijeni de buradan görebiliyorsunuz. Şöyle onları da ölçmek için yana kaydırıyorsunuz ve ölçüm dediğiniz zaman ölçüyor. Direkt sensörlerde çalışıyor. Burada da bakın bileklik takılı olmadığı için bilekliği giyin uyarısı veriyor bizlere. Yine egzersiz dediğim zaman buradan da egzersiz başlatabiliyorsunuz. Ve burada da profiliniz var. Profilinizdeki ayarları değiştirebiliyorsunuz. Genel olarak özetleyecek olursam bu saat benim günlük kullanımlarımı gerçekten rahatlatıyor. Gelen bildirimleri telefon ekranını açmadan bu saatten görebiliyorum. Bundan dolayı gayet rahat ve kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Spor yapanlar da bu saati tercih edebilirler. Fakat yine dediğim gibi bu kordon sporda da biraz sağlıklı olmuyor. Çünkü terlediğiniz için bu bez teri emiyor. Bundan dolayı da kirlendiğini söyleyebilirim. Ama onda da içinden çıkan diğer kordonu, siyah kordonu kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz bir telefon arama özelliğini test edelim. Bakalım ses performansı nasıl olacak? Evet. Şu anda bakın telefondan da bildirim geliyor ve saat sesini de duyabiliyorsunuzdur. Hemen şöyle bir açayım. Evet Berkin merhaba.
Merhabalar, sesim nasıl geliyor?
Gayet iyi geliyor. Benim sesim nasıl geliyor?
Senin sesin de gayet güzel.
Benim sesim böyle net geliyor mu yani sana?
Net geliyor ama bir ortamda olduğunu anlaşılıyor. Hani birazcık diş sesi de gelecek bir enerji.
Anladım. Ve senin sesin de gayet net geliyor. Yani şu anda sağlıklı bir konuşma gerçekleştirebiliyoruz. Yine buradan bakın sesi kısıp arttırabiliyorsunuz. Ve çağrıyı kapatıyorum. Berkin teşekkür ederim. Görüşürüz. Evet, arama özelliği de bu şekildeydi. Birçok fonksiyon saatimizde mevcut. Eğer akıllı saat almayı düşünüyorsanız ben linkini açıklamaya bırakacağım. Bir göz atarsınız. Kupon bulursam da kupon da ekleyeceğim. Kesinlikle tavsiyemdir. Bazı dezavantajları da oldu. Bu dezavantajları ve avantajları karşılaştırarak kendinize göre saati alabilirsiniz. Bugünkü incelememiz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.